152. Bölüm. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cabir bin Abdullah'ın hasta olduğunu duydu. Tertemiz bir delikanlıydı. Babası Abdullah'ın Uhud Harbi'nde şehit düşmesi üzerine evdeki 7 tane kız kardeşine bakma görevi ona kalmıştı. Onu Uhud Harbi'nden sonra güzel hatıralarla tanıyoruz. Nebi Ekrem aleyhisselam yanına değerli arkadaşı Hazreti Ebu Bekir'i aldı. Yürüyerek ziyaretine gitti. Abdullah baygın yatıyordu. Resulullah Efendimizin geldiğini fark etmemişti. Nebi Ekrem Efendimiz abdest aldılar, abdest suyundan bir kısmını ona serptiler. Abdullah gözlerini açtı. Fahri Kainat Efendimiz'i görünce gülümsedi. Artık hayatının sona ermek üzere olduğunu zannediyordu. Bu sebeple Nebiler Serveri Efendimizin hal hatır sormasından sonra, "Ya Nebiyallah, benim oğlum kızım yok. Mirasım kız kardeşlerime kalacak. Bu durumda malımın dağıtımı nasıl olacaktır? Bu konuda nasıl davranmamızı emir buyurursun?" dediler. Resulü Kibriya aleyhisselam Efendimiz bu sualin cevabını vermedi. Çünkü Nisa suresinin son ayeti bu sorunun cevabı olmak üzere vahyedildi. Ey Resulüm! Sana soruyorlar. De ki, kelale konusunda size Allah fetva veriyor. Şayet bir adam çocuğu olmadığı halde ölürse, onun kız kardeşi bulunursa, terk ettiği malın yarısı o kızadır. Ölen kız mirasçı olan erkekse ve kızın da çocuğu yoksa, erkek mirasın tamamını alır. Şayet kardeşler erkek ve kız olarak mirasçı oluyorlarsa, erkeğe iki kız hissesi kadarı verilir. Allah şaşırmayasınız diye size hükümleri beyan ediyor. Allah her şeyi bilendir. Ayeti kerime özel olarak Cabir bin Abdullah'a ulaştırıldı. Hasta yatağında okunan ayeti dinledi. Cabir hasta yatağında bunları dinledi. Rabbine hamd etti. İleride şifa bulup ayağa kalkacak olan Cabir, daha yıllar yılı yaşayacak pek çok ibretli olayların şahidi olacaktı. Mute Savaşı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz elçi olarak gönderdiği Haris bin Umeyr'i öldüren Gassan emiri Şurahbil'e gerekli dersi vermek üzere hazırlık yapılmasını emretti. Derhal 3000 kişilik bir ordu toplandı. Kendisi bu sefere katılmayacaktı. Ordunun toplandığı Cürf denilen yere vardı. Size Zeyd bin Harise'yi emir olarak tayin ediyorum dedi. Cafer bin Ebu Talip, Peygamber Efendimizin sözünü kesti. Üzgün bir sesle, "Ya Nebiyallah, Zeyd'i benim başıma emir yapacağını hiç ummazdım" dedi. Efendimiz ona döndü. "Hadi oradan, hangi şey senin hakkında hayırlıdır sen bunu bilemezsin" cevabıyla karşıladı ve daha sonra sözlerine şöyle devam ettiler. Ordu komutanı Zeyd bin Harise'dir. Şayet Zeyd öldürülürse komutan Cafer'dir. Cafer öldürülürse Abdullah bin Revaha'dır. Abdullah da öldürülürse Müslümanlar kendi aralarında razı olacakları birini emir yapsınlar. Bu konuşma gönüllere ince bir sızının yürümesine sebep oldu. Acıyla, üzüntüyle dolu gözler kurban olarak takdim edilmiş olan üç zatı aradı. Bunların artık bir daha Medine'ye dönmeyecekleri, girecekleri savaşta şehadet şerbetini içecekleri belli olmuştu. Gidenler kalanlarla vedalaştı. "Neden ağlıyorsun ey Revaha oğlu?" Tuhaf bir soruydu. Elbette ağlar, elbet gözyaşı dökerdi. Bir daha Medine'ye dönemeyecek, bir daha Hatemül Enbiya Efendimiz'i göremeyecek olan insan gülemezdi ki. Vallahi ben dünyaya bağlı oluşumdan yahut size olan sevgimden dolayı ağlamıyorum. Fakat ben Resulullah Efendimiz'i sizden her biri çaresiz cehenneme uğrayacaktır. Bu da Rabbinin mutlaka yerine getireceği bir hükümdür ayetini okurken dinledim. İşte ben oraya uğradıktan sonra ayrılışın, cehennemden kurtuluşun nasıl olacağını bilmiyorum. Ağıt sebebim budur dedi. Allah yardımcınız olsun, muhafaza buyursun. Bu sözler söylenirken kalplerde bu son görüşme, son ayrılış anlamına gelen duygular dönüp dolaşmaktaydı. Abdullah bin Revaha, Fahri Kainat Efendimizle birlikte son defa olarak bir cuma namazı kılmayı ve arkadaşlarının ardından yetişmeyi düşündü. Fakat Seyyidül Enbiya Efendimiz buna razı olmadılar. Yeryüzü dolusu sadaka dağıtsan, onların sabah yolculuğunda alacağı ecir ve mükafatı elde edemezsin dedi.
Bu mübarek sözler Abdullah bin Revaha'yı doyurmuştu. Efendimizin bu hatırlatması karşısında hayır, hakikat öyle değildir deme hakkına sahip olacak hiçbir insan yoktu. Abdullah bir defa daha baktı Habibi Hüda Efendimizin gözlerine. Bu gözlerde derin manalar vardı. Sanki git ey Revaha oğlu, gönlün bizimle olsun, bizim gönlümüz de sizinledir diyordu. Abdullah duygulu bir insandı. İyi bir şairdi. Sultanı Enbiya Efendimizin bakışlarında bu manaları okumuştu. Yanılmış da olamaz. Elbet Resul-i Kibriya Efendimizin gönlünde onlar için ayrı bir yer bulunacaktı. Onlar ki Yüce Mevla'ya ve Resul-i Kibriya'ya olan bağlılıkları sebebiyle onların rızalarını kazanmak için bile bile ölüme gidiyor, canlarını feda ediyorlardı. Müminler hakkında pek şefkatli, pek merhametli olduğu Allah tarafından bildirilen sevgililer sevgilisi onları düşünmeyecek de kimi düşünecekti? Artık vakit kaybetmenin bir manası yoktu. Derhal Seyyidül Mürselin aleyhisselamla vedalaştı ve arkadaşlarının yanına döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pek sevdiği insanların şehit olacağını bile bile neden gönderiyordu? Yanında kalsalar, muharebe sahasında düşman ayakları altında ezilmeseler olmaz mıydı? Takdir kalemi onlar hakkında böyle bir hüküm yazdıysa elden ne gelir? Göç davulu çalınmış, ecel oku atılmışsa geride insanın yapacağı ne kalmıştır? Allah'ın takdirine Allah'ın Resulü razı olmazsa bu teslimiyet başka kimden beklenecek? Hem onlar Medine'de değil orada öleceklerse buna hangi kuvvet engel olabilir? Kur'an, hiçbir canlı nerede öleceğini bilemez buyurmuş. Peygamberlerin en büyüğü de bu ayeti açıklarken, Allah bir kimsenin ruhunu bir başka yerde alacaksa, o kul için öleceği yerde bir ihtiyaç çıkarır buyurmamış mı? Bunlar da gidecek, kendileri için takdir edilen toprağa varacak, ecel şerbetini orada içeceklerdi.
Gassan emiri Şurahbil etraftaki adamları vasıtasıyla Medine'den çıkan ve kendisiyle muharebe etmek üzere gelen bir kuvvetten haberdar olunca derhal ordu toplanmasını emretmiş ve 100.000 kişilik bir ordu toplanmıştı. Etraftan gelen Arap kabilelerinin de katılmasıyla asker sayısı 150 bine yaklaşmış bulunuyordu. Müminler Ma'na geldiklerinde düşman ordusunun sayısı hakkında haber duydular. Oturup konuştular. Kendilerinden 50 defa daha fazla olan bir kuvvetle savaşmanın hangi manaya geleceği açıkça belliydi. Düşman sayısı hakkında Resulullah aleyhisselam Efendimiz'e haber ulaştıralım. Ya ardımızca imdat gönderir ya da nasıl hareket edeceğimiz hakkında emrini bildirir diyenler oldu. Abdullah bin Revaha söz aldı. Arkadaşlar, vallahi şu sizin hoşlanmadığınız şey Medine'deyken arzu edip durduğunuz şehitlik değil midir? Biz düşmana karşı sayımızla yahut gücümüzle savaşacak değiliz. Allah'ın bize ikram ettiği bir dine dayanarak çarpışacağız. Yürüyün. İki iyilikten biri bizi beklemektedir. Ya galip geliriz ya da şehit oluruz. İbn-i Revaha doğru söyledi. Vallahi tutulacak olan yol budur. Bu gibi sözler çoğunluğun bu fikir ve görüşte olduğunu göstermekteydi. Kararın verilmesi için söz uzamadı ve tekrar ilerlemeye başladılar. En son durak Mute adı verilen bir köydü. Düşman ordusu da gelmiş, karşılarında yer almışlardı. Sabit bin Erkam yanında bulunan adamın kolunu dürttü. Zannederim böyle kalabalık bir orduyu görmedin ey Eba Hureyre dedi. Evet görmedim. Sen Bedir'de bizim yanımızda da bulunmadın. Biz o zaman zaferi sayımızla değil Allah'ın yardımıyla kazandık. Savaş beklemeden evvel Başkumandan Zeyd bin Harise Resulullah Efendimizin emri şerifi yerine getirmek üzere onları İslam dinine davet etti. Fakat bu davetin kabul edilmeyeceği belliydi. Nebi Ekrem Efendimizin elçisi de bu daveti yaparken şehit edilmiş bulunuyordu. Ve savaş başladı. İki taraf birbirine saldırdı. Zeyd bin Harise bu muharebede şehit düşeceğini adı gibi biliyor. Fakat asla çekinmeden düşman saflarına atılıyordu. Ve çok geçmeden düşman mızrakları onu cansız bir halde yere serdi.
Böylece Resulullah Efendimiz'e hizmet ve muhabbetle bezenen değerli bir ömrün sonu gelmiş oldu. Şimdi işçiye ücretinin karşılığını alnının teri kurumadan ver buyuran Büyük Peygamber'in getirdiği ahkama göre Mute topraklarına dökülen kanı kurumadan Zeyd bin Harise de Rabbül Alemin'in kurduracağı sofrada izzet ve ikram görecekti. Zeyd şehit olur olmaz sancak hemen alındı. Cafer bin Ebi Talib'e yetiştirildi. Cafer bir elinde kılıç, diğer elinde sancak olduğu halde mücadele ediyordu. Cafer bin Ebi Talip, cennetin kokusunu aldığını anlatan şiirler söyleyerek muharebeye devam ediyordu. Sağından solundan indirilen darbeler onu alkanlara boyamıştı. Ve nihayet indirilen bir kılıç darbesi sancağı tutan elini düşürüverdi. Derhal diğer eliyle sarıldı sancağa. Bu defa o eli de kesildi. Kolları arasında sımsıkı sarıldığı sancağı artık ne kadar tutabilirdi? Kollarından fışkıran kan gücünü tüketiyordu. İndirilen darbelere vücuduyla karşı koymaktan başka yapabileceği hiçbir şey yoktu. Ve nihayet indirilen bir kılıç darbesi onu vücudunu ikiye ayırdı. Kendisiyle birlikte yere düşen sancak alındı ve Abdullah bin Revaha'ya ulaştırıldı. Abdullah sancağı şerifi eline aldı. Allah Resulü'nün verdiği habere göre can verme sırası şimdi kendisine gelmişti. Can pazarına atılacak, benim de Rabbül Alemin yolunda kurban edilecek bir canım var diyecek ve şehadet şerbetini içecekti. Bu savaştan sağ çıkamayacağını, akşam vakti güneşin batacağını bildiği kadar bilmekteydi. Onun sancakla ilerlediğini gören ve şehadet sırasının kendisine geldiğini bilenlerden biri, İnna lillah ve inna ileyhi raciun ayetini okudu. Abdullah bu ayetin ölüm fermanı karşısında itaat ifadesi olduğunu biliyordu. Bir an duraklar gibi oldu. Sonra şu manaya gelen bir beyti okumaya başladı. Ey nefis! İstesen de istemesen de yemin ederim ki Allah'ın hükmüne boyun eğeceksin. Eğer insanlar inna lillah diye bağırıp çağırdılarsa bu mu seni ürkütüyor?
Ne oluyor bana ki seni cenneti arzu etmez halde görüyorum. Pek alıştığın şu bedenimde bardaktan dökülecek olan bir sudan başka bir şey misin sen? Ey nefis! Bugün ölmesen bir daha ölmeyecek misin? İşte ölümün sıcaklığı karşında kıpırdayıp duruyor. Arzu ettiğin şehadet şerbeti sunulmuş halde. Eğer sen de iki arkadaşın gibi yapabilirsen hidayet yolunu tuttun demektir. Bu şiiri bitirince atından indi. Bu sırada amcasının oğlu ona etli bir kemik uzatmış. İki lokmacık yiyiver. Bunca zamandır bir şey yemedin. Az çok belini doğrultur, kuvvet bulursun demişti. Abdullah pek açtı. Uzatılanı aldı, ısırdı. Tam bu sırada savaş meydanından korkunç bir feryat yükseldi. Mutlaka biri mızraklanmış yahut kılıçla kellesi uçurulmuştu. Daha fazla tahammül edemedi. Elindekini bir tarafa attı ve kılıcına sarıldı, kalabalığa daldı. Yanında onunla birlikte savaşanlar onun şu beyitleri söylediğini duydular. Ey nefis! Hanımdan ayrılmak istemiyorsan, iyi bilesin ki onu bir daha almamak üzere boşadım. Kölelere gözünü diktiysen hepsini azat ettim. Mal ve mülk sevdasına kapıldıysan hepsi de Allah'a ve Resulüne bırakılmıştır. Bundan sonra Abdullah'tan işitilen sadece kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetti. Çok geçmedi. O da arkadaşlarının kanlarıyla suladıkları topraklara serildi. Böylece ardı ardına üç komutan şehit edilmişti. Yere düşen sancağı Sabit bin Akrem isimli bir şahıs aldı. Ey Müslümanlar! Kendinize bir komutan seçin. Bir emir bulun, sancağı ona vereyim diye bağırdı. Komutan sen ol. Hayır, ben bu işin ehli değilim. Bu sırada gözleri Halid bin Velid'e rastladı. Ona doğru ilerledi. Al ey Halid, bu sancağı taşımak senin hakkındır dedi. Hayır, ben onu alamam. Sen benden daha yaşlısın. Belki Bedir'de bile bulundun. Halid'in bu itirazı yersizdi. Bedir'de bulunmanın savaştan anlamakla ne gibi bir ilgisi olurdu? Fakat o bu sözleri söylerken ihtimal ki daha dün Müslüman olan birinin sancağı alması eski Müslümanları üzebilir demek istemişti.
Geçirilecek vakit yoktu. Burası sohbet meclisi değildi. Sabit ısrar etti. Be adam, al bu sancağı. Bunu almak sadece senin hakkındır. Ben bu sancağı sana vermekten başka bir maksatla almadım. Sen savaştan anlayan bir insansın. Ve daha sonra etrafındakilere döndü. Siz Halid'i komutan olarak kabul ediyor musunuz diye bağırdı. Kimse tereddüt etmedi. Evet, kabul ediyoruz diye bağırdılar. Böylece Halid komutan olarak seçildi. Vakit geçirmeden sancağa sarıldı ve derhal hücuma geçti. Aydınlığa Doğru programımızın 152. bölümünü dinlediniz.